Herkese tekrar merhaba değerli dostlar. Vertu'nun bugün teknik takas çalışmasını yapacağımı söylemiştim. Bugün 8.30 saat 8.30 itibariyle bilançosu da gelmiş. Şöyle kısaca bir inceleme şansım oldu. Şirket son dönemde biliyorsunuz çok ciddi bir yatırımlar yapan bir girişim sermayesi. Doğru yatırımlar yapan girişim sermayeleri de ciddi miktarlarda nakit getirisi sağlamakta. Bu şirket geçen seneye kadar benim gözümde yok hükmündeydi ama son yaklaşık şu saatten itibaren son bir sene içinde oldukça ciddi manada sektörel bir büyüme yaşadı. Verusa Türk ve Vertu'yla diğer bağlı holding şirketiyle beraber oldukça ciddi miktarda ortaklık ve büyüme söz konusu. Şirket şu an bilançosuna baktığımız zaman yaklaşık %2000 civarında bir kar artışı söz konusu. Bu çok büyük bir artış. Şimdi ilk çeyrekte biliyorsunuz 320 milyon civarında bir karla kapatılmıştı. İkinci çeyrekte de güzel bir karla bu rakam 426 milyon seviyesine kadar yükseltilmiş. Yani geçen senenin ilk 6 ayında elde edilen kar 20 milyonken gördüğünüz gibi 2021'in ilk 6 ayında kar 426 milyon seviyesine çıkarak rekor seviyeye tırmanmış durumda. Şirketin toplam aktifleri de gördüğünüz gibi geçen senenin ilk 6 ayın düzeltiyorum. Geçen senenin yıl sonunda bilançosu, yıl sonu bilançosunda 326 milyonken şu an 528 milyon seviyesinde. Şirket enerjiden yazılıma, hastane yatırımlarından birçok sektörde yatırım yapmakta. Bunun da meyvelerini ciddi miktarda geri dönüş sağlamakta. Bu oldukça yüksek rakamlar. Bu yüzden muhtemelen yarın ciddi bir tavan hareketiyle devam edecek gibi gözüküyor. Takaslarına baktığımız zaman şirketin son 3 ay içinde neredeyse böyle al gülüm ver gülümle geçmiş. Onu biraz sonra göstereceğim. Gördüğünüz gibi şu an yükselen trend kanalını çizemiyorum. Çünkü henüz şirket yükseleni yukarı yönde kırmamıştı ama yarın itibariyle kıracak muhtemelen. Şöyle baktığımız zaman şirket hissesi için 22 seviyesinin çok önemli bir yer olduğunu görüyoruz. 22 seviyesini yukarı yönde kırmadığı sürece ciddi bir hareket gözlenmedi bu şirkette. Ve son dönemde gördüğünüz gibi sürekli baskılanarak baskılanarak aşağı çekildi ama hızlı bir yükseliş, bir hareketin gerçekleşme ihtimali oldukça yüksek. Bizim ilk önce görmek istediğimiz yer 22 seviyesinin üzerinde bir kapanış ki yarın muhtemelen gerçekleşecek bu. Ve sonrasında ana hedefimiz yaklaşık 25-20 bölgesi olacak. Bu bölge oldukça gördüğünüz gibi aylarca işlem gören, yoğun işlem gören bir bölge. Burası kırıldığı zaman şirketin 30'a kadar önü de açılmış olacak. Şirket piyasa değeri bölü defter değerine baktığımız zaman bugün gelen bilanço ile beraber 1.4 katından işlem gördüğünü görüyoruz. Bu kadar karlı bir şirket bu seviyelerden işlem görmez. Muhtemelen hızlı bir yükseliş trendine girme ihtimali var. Geçen sene de zaten gördüğünüz gibi 12 TL'lerden ciddi bir yükselişle yaklaşık 36 bölgelerine kadar gelmişti. Bedelsiz sermaye arttırımı da vardı bu arada.
Bedelli miydi acaba? Onu tam hatırlayamadım. Kusura bakmayın, yanlış bilgilendirmek istemem. Ona sonra bakarım tekrar. Çok önemli değil şu an, konu dışı. Şirket hissesinin takaslarına baktığımız zaman neler olmuş bu şirket hissesinin takaslarında? Son hafta içinde ne hikmetse Citibank alışlara başlamış. 142 bin lot civarında en yüksek lotu o karşılamış görünüyor. Ve bugünkü aracı kurum dağılımına baktığım zaman bugün gün içinde Bank of America hesaplarından 50 bin lot daha alınmış gözüküyor. Bu ne demek? Şirketin önümüzdeki 2 gün sonra ki takaslarda, net takaslarda 50 bin lot daha artıda olduğunu göreceğiz. Muhtemelen yarın da alışa devam etme ihtimali oldukça yüksek. Şirketin son hafta içinde gerçekleşen işlemlerinde gördüğünüz gibi 142 bin lot karşılanırken yoğun bir satış da gerçekleşmiş. Şöyle onu da göstereyim. Haftalıkta gördüğünüz gibi ilk 5 kurum 95 bin lot gibi sınırlı bir lot satışı bu. Gördüğünüz gibi en büyük kurumun elinde 7,5 milyon lot var. Bu yüksek bir rakam. Onun içinde 95 bin lot bu şirket hissesine satış olmuş dememiz için yeterli bir veri kesinlikle değil. Şimdi şöyle şeye bakalım. Son bir ay içinde neler olmuş? Bunu atmamış mıyım? Son bir ay içinde iş yatırım hesaplarından alışlar olmuş ki bu şirket hissesinin ana taşıyıcı kolonlarında ikinci sırada. Yani en iyi toplayan ikinci kurum sırasında. Ve Citibank'ı görüyorsunuz son bir ay içinde almaya başlamış şirket hissesini. Yani bu şirket hissesi bilanço öncesinde pozisyon alınmaya başlamış Citibank hesaplarından. Bu hesaplar üzerinden genellikle yabancılar ciddi miktarda yatırım yapmazlar. Bu genellikle tahta sahibinin yurt dışı hesaplarından gerçekleştirdiği işlemler diye yorumluyorum. Bu benim yorumum tabii ki. Ve son bir ay içinde gerçekleşen işlemlerde yaklaşık 69 bin lot civarında ekside gözüküyor ise. Yani son hafta içinde eksi 95 bin ya. Son bir ay içine bakarsak eksi 69 bin seviyesinde. Yani şirket son bir hafta içinde satış yapmış gibi gözüküyor kademelerde. Ama ana kurumlar üzerinde taşıyıcılar kimler? Citibank üzerinden toplanmış hisseler. Son 3 ay içinde ne olmuş? Son 3 ay içinde 805 bin lot almış iş yatırım. Gördüğünüz gibi galiba evet zaten hep ikinci sıradaymış. Son aldığı 800 bin lotla gördüğünüz gibi 2.8 milyon yani 3 milyona yakın bir lotun sahibi şu anda. En iyi toplayan ikinci kurum olmuş. Ve Citibank'ın 216 bin lot elinde var son 3 ay içinde ve gördüğünüz gibi son 3 ay içindeki harekette Citibank bunu neredeyse %70'ini diyeyim son hafta içinde almış. Bilanço öncesinde almış. Manası çok derin. Tekrar dönelim konumuza. Şirketin biliyorsunuz artık bu 20 lira seviyesi piyasanın en deli çalkantı zamanında bile aşağı yönde kırılmayan bölgesi. Demek ki bura şirket hissesi için artık dip bölgesi olarak kabul edilebilir. Yani şirket bu kademenin altına kısa vadede olası bir Hisse harici bir endekslerde bir düşüş olursa bu bölgenin altına sarksa bile kısa sürede tekrar bu bölgeye toparlanabileceği dip seviyesi olarak kabul edilebilir. Şirket hissesi 22 seviyesini aştığında 25-22 ve bunun üzerinde de 30 TL seviyesine kadar önünde çok fazla engeli olmayacak diye tahmin ediyorum. Yani 25'in üzerinde ben 32 bölgesini tekrar test etme olasılığını yüksek görüyorum değerli dostlar. Yani kısa vadede şirket hissesinde bu sene bilhassa bu şirket hissesinde ciddi atılımlar söz konusu olacak diye tahmin ediyorum ve 3 katına varan piyasa değeri bölü defter değerinin oranına ulaşması benim için sürpriz olmayacaktır. Bol kazançlar.